Abi bizim zulaların birini indirmişler.
Kim indirmiş lan bizim zulaları? Kimin cesareti yetmiş?
Bilmiyorum abi.
Yürüyün gidiyoruz lan. Sen niye bu kadar sıcaksın lan? Sıkıyorlar sıkıyorlar, siper alın. Tamamdır burası. Bu şerefsizler bir daha buraya gelirse beni çağırın, tamam mı oğlum, siz burada bekleyin. Kim ulan bunlar? Kimsiniz oğlum siz? Siz kime kimin mekanında artistlik yapıyorsunuz lan?
Öncelikle elindeki o silahı atmazsan bu gundiler seni öldürür, haberin olsun.
Tamam tamam atıyorum, sakin.
Oğlum bindirin şunu arabaya.